Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda on birinci sınıf matematik soru bankamızın yedi ve sekizinci sayfalarında bulunan yönlü açılar açı ölçü birimleri test biri çözeceğiz. Birinci sorumuzda yukarıda verilen yönlü açılardan hangileri pozitif yönlü A B C açısıdır? Arkadaşlar pozitif yön ve negatif yön arasındaki farktan bahsedelim. Saatin dönme yönü olan bu yön matematikte negatif yön olarak, saatin dönme yönünün tersi olan yönse pozitif yön olarak kabul edilir. Öyleyse A B C açılarından dikkat edecek olursak ilk öncülümüzde şu şekilde bir yön tanımlanmış. Bu gösterdiğimiz şekilde olduğu gibi saatin dönme yönünün tersi olan bir yön olduğu için bu pozitif yönlü bir A B C açısıdır. İkinci e, öncüle baktığımızda A B kenarı başlangıç, B C kenarı bitiş kenarı. Bu yön saatin dö- dönme yönüyle aynı yön olduğu için negatif yönlü bir açıdır. Dolayısıyla ikincisini alamayız. Üçüncüsüne baktığımızda A B kenarı başlangıç kenarı ve B C kenarı bitiş kenarı. Ee, yine açıyı takip ettiğimizde bunu saatin dönme yönüyle aynı yön olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla negatif yöndür. Üçü de alamayız. Sadece bir numara e, pozitif yönlü açı olduğundan doğru cevabımız A şıkkı olacak. İkinci soruda başlangıç kenarı R P ve pozitif yönlü olan açı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar pozitif yönlü dediği için saatin dönme yönünün tersi yönü almamız lazım. Başlangıç kenarı olarak da R P kenarı alınmış. Arkadaşlar dikkat ederseniz A şıkkı R P kenarı başlangıç kenarı olarak gösteriliyor. E, fakat e, açının devamına baktığımızda bu saatle aynı yönde olduğu için negatif yönlü açıdır. Bu yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkında başlangıç kenarı olarak R S kenarını almış. Burası açının başlangıç kenarı. E, bu R P kenarını başlangıç kenarı istediğimiz için bu olmaz. C şıkkı R P kenarı başlangıç kenarı olarak verilmiş. Açının yönünü takip ettiğimizde saatin dönme yönüyle ters olan yönde bir yön olduğu için, ters yönde olduğu için bu pozitif yönlü açıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olmalı. Diğerlerine de bakalım. D şıkkında R S kenarını başlangıç kenarı olarak almış. Bu yüzden D şıkkı olamaz. E şıkkında yine R S kenarı başlangıç kenarı olduğu için doğru cevabımız yine E şıkkı olmaz. Doğru cevap bu nedenle C şıkkı olacak. Üçüncü soruda yukarıda verilen şekle göre ifadelerinden hangileri doğrudur? C O D açısı pozitif yönlüdür. Arkadaşlar C O D sırasıyla verdiği için biz de açıyı C'den başlatacağız. O'ya kadar götürüp buradan D'ye ulaştıracağız. Şimdi C O bu açının başlangıç kenarı, O D bitiş kenarı olur. Öyleyse verilen yön bakın şöyle bir yöndü. Bu saatle aynı yön olduğu için negatif yönlü bir açıdır. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olamaz.
İkincisine bakalım. C O B açısının başlangıç kenarı O C'dir demiş. C O B açısında farklı bir renkte göstermiş olalım. C O'dan başlıyoruz ve bunu devamında B'ye ulaştırıyoruz. E, C O'dan başladığımıza göre C O bunun başlangıç kenarıdır. Dolayısıyla başlangıç kenarı O C bilgisi doğru. Üçüncü öncüle bakalım. D O A açısının bitiş kenarı O A'dır. Zaten verilenden de anlayabileceğimiz gibi şu iki tanesi, son iki tanesi bunun bitiş kenarı. İlk iki tanesi de başlangıç kenarı olacak. O zaman bu e, bitiş kenarı ifadesi doğru. Üçüncü öncülümüz. Dörde baktığımızda B O A açısı negatif yönlüdür demiş. B O A, B O A birleştirdiğimizde başlangıç kenarı B O, bitiş kenarı O A. Bu saatin dönme yönünün tersi yönde ilerlediği için pozitif yöndür. O halde bu dördüncü öncülümüz yanlış olacak. iki ve üç numara doğru olduğu için doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Dördüncü soruda yukarıda verilen yönlü açılardan hangileri negatif yönlüdür? Yani saatin dönme yönüyle aynı yön olması istenmiş. Arkadaşlar birinci öncüle baktığımızda burada başlangıç kenarı A B, bitiş kenarı B C. Bu saatle aynı yönde döndüğü için negatif yönlü bir açıdır. Dolayısıyla birincisi, birinci öncülümüz sağlar. İkinciye baktığımızda A B kenarından başlamış B C kenarına doğru gitmiş. Bu saatin dönme yönünün tersi yön olduğu için pozitif yöndür. Biz negatif yönlüleri arıyoruz. Üçüncüsünde başlangıç kenarı olarak A B'yi, bitiş kenarı olarak B C'yi almış. Bu yine saatin dönme yönüyle aynı olduğu için negatif yön olacak. Doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olmalı. Beşinci soruda ölçüsü yedi derece on iki dakika yirmi saniye olan açının ölçüsü kaç saniyedir? Arkadaşlar bir açının saniye cinsinden değerini bulurken eğer dakika cinsinden bir birimimiz varsa bunu altmış ile çarparak saniyeye çeviririz. Burada on iki dakikalık bir açı verilmiş. O zaman on iki dakikanın saniye karşılığını bulmak için on iki ile altmışı çarpmalıyız. Bu da yedi yüz yirmi saniye olacak. Diğer taraftan yedi derecelik bir açımız var. yedi dereceyi saniyeye çevirmek için bir derecenin üç bin altı yüz saniye olduğu bilgisini hatırlayalım. E, o zaman yedi derece kaç saniye yapar? üç bin altı yüz ile yediyi çarpmamız lazım. Buradan sıfır, sıfır, altı çarpı yediden kırk iki, dört elde olacak. yedi çarpı üç yirmi bir, dört daha yirmi beş. iki, yirmi beş bin iki yüz saniye. Şimdi yirmi beş bin iki yüz saniye, yedi yüz yirmi saniye ve şuradaki yirmi saniyeyi toplarsak yazalım. yirmi beş bin iki yüz, yedi yüz yirmi ve yirmi de yirmi saniye. Hepsinin toplamları yirmi beş bin dokuz yüz kırk olacak. Doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Altıncı soruda ölçüsü on sekiz bin altı yüz otuz dokuz saniye olan açı aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar bu saniyeyi derece, dakika ve saniye birimine çevirmemiz istenmiş. Burada yine bir derecenin üç bin altı yüz saniye olduğunu, aynı zamanda bir derecenin altmış dakika olduğunu hatırlayalım. Dolayısıyla saniye cinsinden bir açı verildiğinden bunu öncelikle E, derece cinsine çevirerek çok daha hızlı bir şekilde işlemleri sağlatabiliriz. on sekiz bin altı yüz otuz dokuz saniyeyi getirelim üç bin altı yüze bölelim. E, bin sekiz yüz altmış üçün içinde üç bin altı yüz yok. Öyleyse on sekiz bin altı yüz otuz dokuzun içinde üç bin altı yüze bakalım. Bu beş defa var. beş çarpı üç bin altı yüz on sekiz bin olacak. Çıkaralım buradan altı yüz otuz dokuz saniye kaldı. Elde ettiğimiz beşin birimi de derece. üç bin altı yüze böldüğümüz için beş derece oldu. Şimdi bu altı yüz otuz dokuz saniyeden daha fazla derece üretemeyeceğimiz için bunu dakika birimine çevirelim. Arkadaşlar bir dakikanın altmış saniye olduğunu biliyoruz. O zaman altı yüz otuz dokuz saniyeyi altmışa bölerek kaç dakikaya karşılık geldiğini bulabiliriz. on kere altmış altı yüz yapar. Çıkardığımızda otuz dokuz olur. Bu kalan otuz dokuz saniyeden arttığı için kalan otuz dokuz da saniye olmalı. altmışa böldüğümüzden elde ettiğimiz on da dakika olmalı. Yani sonuç olarak baktığımızda bu bulduklarımızdan beş derece on dakika otuz dokuz saniye elde etmiş olduk. Cevap bu yüzden C şıkkı olacak. yedinci soruda beş pi bölü dört radyan kaç derecedir? Arkadaşlar radyanı dereceye çevirirken pi gördüğümüz yere yüz seksen yazarız. beş çarpı yüz seksen bölü dört bunun derece karşılığı olacak. dört ile yüz sekseni sadeleştirdiğimizde kırk beş, kırk beşte de beşin çarpımı iki yüz yirmi beş olur. Doğru cevap C şıkkı. sekizinci soruda A ve B açıları verilmiş. A ile B'nin toplamının derece ve dakika cinsinden değeri sorulmuş. Arkadaşlar A açısı kırk beş derece yirmi dört dakika, B açısı otuz iki derece kırk sekiz dakika olarak verilmiş. Bu ikisini topladığımızda dakikaları kendi arasında, dereceleri kendi arasında toplamamız gerekecek. yirmi dört ile kırk sekizi toplarsak yetmiş iki dakika yapar. kırk beş derece ile otuz iki derecenin toplamı da yetmiş yedi derece olur. Şimdi bu yetmiş iki dakika altmış dakika olduğunda bir dereceye karşılık geleceğinden bunun içindeki altmış dakikayı bir derece olarak sol tarafa atalım. Bakın şöyle göstereyim. yetmiş iki dakika demek bir derece on iki dakika demek. Öyleyse bundaki bir dereceyi sol tarafa verirsek bu yetmiş sekiz derece, bundan kalan on iki de dakika olacak. yetmiş sekiz derece on iki dakika doğru cevap A şıkkı olmalı. dokuzuncu soruda yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? Birincisinde yetmiş beş derecenin beş pi bölü on iki olduğu söylenmiş. Bakalım doğru mu? beş çarpı pi gördüğümüz yere yüz sekseni yazalım. yüz seksen bölü on iki. Bu yetmiş beşe eşit olacak mı diye kontrol ediyoruz. yüz sekseni on iki ile sadeleştirirsek on beş, on beşin de beş ile çarpımı yetmiş beş yapar. Demek ki birinci öncülümüz doğru. İkincisine gelelim. iki pi bölü üçe bakıyorum. Pi gördüğüm yere yüz seksen yazacağım. yüz seksen bölü üç altmış. Bunun iki ile çarpımı da yüz yirmi yapar. İkinci öncülümüz yine doğru. Üçüncü öncülde üç çarpı yine pi'nin yerine yüz seksen yazdık. dörde bölelim. kırk beş çarpı üçten yüz otuz beş yapar. iki yüz yirmi beş olduğunu söylediği için bu yanlış. Doğru cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacak.
onuncu soruda üç yüz derecelik açı kaç radyandır? Arkadaşlar derece cinsinden verilen bir açının radyan cinsinden karşılığını bulmak için verilen derece türünden açının yanına bir tane pi koyun ve bulunan sonucu yüz seksene bölün. Sadeleştirme yapabiliriz. altmış ile sadeleştirdiğimizde burada üç, burada beş kalır. Sonuç beş pi bölü üç yani B şıkkı olur. on birinci soruya geldiğimizde yukarıda verilen yönlü açıya göre verilen ifadelerden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar birinci öncülümüzde başlangıç kenarı olarak B C verilmiş. Bakın gerçekten de verilen açıda ok yönünün şu şekilde ilerlediğini görüyoruz. O zaman bu B C kenarı bunun başlangıç kenarıdır. Birinci öncülümüz doğru. Biz yanlış olanları arıyoruz. İkincisine baktığımızda pozitif yönlü olduğu söylenmiş. Açının yönünü takip ettiğimizde saatle aynı yönde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla negatif yönlü bir açı olmalı. O zaman bu ikinci öncülümüz yanlış olacak. C B A şeklinde okunur. E, açının yönü bu şekilde olduğuna göre başlangıç kenarı C B, bitiş kenarı da A B olduğundan C'den başlayarak açı söylenir. C'den B'ye, buradan da A'ya. O halde C B A şeklinde okunur. Doğru. Dördüncüsü A B C şeklinde okunur. E zaten üç nolu öncül doğruysa dört nolu öncül yanlış olacak. Açı A B C şeklinde başlamaz. C B A biçiminde başlamalıydı. iki ve dört nolu öncüllerimiz yanlış. Doğru cevap da bu yüzden C şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümünde görüşmek üzere.